Ayşegül, üzülme.
Biz alışığız bu durumlara.
Bunu da atlatacağız.
Kötü bunlar.
Bütün bu kötülükleri yapan biz olsaydık,
Bu insanlar kötü, işleri bu.
başka insanlar bize lanetler okusaydı, daha mı iyi olacaktı? Bizim işimiz ne peki?
Direnmek, mücadele etmek, pes etmemek.
Bak, başımıza gelen her kötülük bizi birbirimize daha çok yaklaştırdı.
Biz nasıl bu kadar birbirimize bağlandık? İşte böyle bağlandık.
Ben her seferinde daha çok sevdim seni.
Onlar bizim üstümüze geldikçe biz daha çok sarıldık. Daha çok aşık olduk birbirimize, olmadık mı? Konuş Poyraz. Konuş, bana güzel şeyler söyle.
Ne yapacağım peki?
Bana sarılacaksın.